Her zaman aklında olan biri mi var? Bu neden oluyor? İşte birinin her zaman aklınızda olmasının iki nedeni. bir. Ona duygusal olarak bağlısın. Birisi hakkında ne kadar çok konuşursan, kişiye ne kadar çok aşık olursanız, o kişi sizde o kadar güçlü bir duygusal tepki yaratır. İlişkilerde bir miktar bağlanma sağlıklı ve normaldir. Ama çok fazla bağlanma tüm ızdırapların kaynağıdır. Bu yüzden kaybetmekten korktuğun her şeyi bırakmak için kendini eğit. iki. Seni düşünüyorlar. Evet, seni düşünüyorlar. Birisi her zaman aklında olduğunda ya da birisi herhangi bir iletişim kurmadan zihninizde kaldığında, bu seni güçlü bir şekilde düşündükleri anlamına gelir. Sadece bir şeyi hatırla. Zihnin güçlü bir mıknatıs. Nimetleri düşünürsen, nimetleri çekersin. Ama sorunları düşünürsen, daha fazla sorun çekersin. Benzer şekilde biri seni düşündüğünde, o kişiyi de aklında hissediyorsun. Eğer birini aklından çıkaramıyorsan anla ki seni derinden düşünüyorlar. Bu yüzden her zaman iyi düşünceler geliştirin ve olumlu ve iyimser olarak kalın. Düşündüğümüzü alıyoruz.